Evet. Ay işte burası geldik. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Burası hala İstanbul diye mi geçiyor? He?
Ay abartma yani, insan gele gide alışıyor.
Nasıl alışıyor insan ya? Nasıl alışıyor insan ya? Kavimler göçü gibi oldu. beş yüz T diye bir otobüs varmış gerçekten.
Ben sana demiştim beni eve kadar bırakmana gerek yok diye.
Vallahi ne yalan söyleyeyim çok haklıymışsın. Ya şimdi buradan nasıl geri döneceğim onu düşünüyorum. İpek yolu kervanından geçen birine katılırım artık.
Aa! Siktir lan! Sustum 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 bir yere kadar. Oğlum sen manyak mısın? Sen manyak mısın lan? Uzaksa uzak lan. Uzaksa uzak lan. Seni dövdürtürüm. Dövdürteyim mi lan seni? Hüsnü abi koş. Hadi bakalım. Senin var ya taş yok mu lan? Kafana geçiririm bunu. Ayağını denk al ha. Evlenmiyorum lan ben. Hayır gel bende kal derdim ama.
Olur bana uyar ya. Tamam.
Vallahi olmaz.
Vallahi.
Yok vallahi. Handan çok hassas bu konularda. Ev arkadaşım. Haber vermem gerekirdi önceden.
Sessizce gireriz içeri. Çok da yer kaplamamak adına şöyle kaşık pozisyonuna bağlarız.
İyi geceler.
Şey... Viyana'nın kapılarına kadar dayanmışsın ya. İçeri girmenin bir yolunu bulamayacak mısın? Ee, çok sıkıştım ya. Bende prostat sorunu var. Ailece bizde. Bende de başlangıcı var. Böyle kesik kesik işiyorum. Olur olmaz yerlerde tuvaletim geliyor. Yani müsaitse bir tuvaletinizi kullanayım bir işeyim. Ya üzerime hep su sıçradı. Nasıl yapalım? Burada mı yoksa içeri falan mı geçelim? Nasıl yapalım?
Erkek. Ay tamam işe gel.
Çok sağ ol. Aman aman iyice kapatalım da. Gelen giden olmasın. Tamam. Siktir şimdi bak. Allah çarpsın yılan zannettim. Rengini suya vermiş artık.
Emir iyi misin?
Tansiyonum düştü. İyiyim iyiyim de biraz biraz şaşkınım açıkçası. Arkadaşım buraya bir sanat eseri bırakmış.
Ha beğendin mi? Çok yeteneklidir Handan. Kaşla göz arası attırıverir bir şeyler her yere. Hatta geçen benim resmimi çizmişti. Aynı fotoğraf gibi oldu.
Handan buna bir de şekil mi veriyor?
Yalnız bir şey rica edeceğim. Bulduğun gibi bırak tamam mı? Bak çok hassastır bu konularda.
Ya burada mı kalacak bu, sen deli misin ya?
Yani tuvalete girdikçe çiziyor bir şeyler işte. Her odada var bir defteri. Mutfakta bile. Görmedin mi duvarlarda resimlerini?
Ha sen resimleri diyorsun.
Evet, sen neden bahsediyorsun?
Ben neden bahsediyorum? Şeyden bahsediyorum. Ee, şok oldum ben de ilk gördüğümde. Bir insan bunu nasıl yapar?
Emir bu ne ya? Ne yaptın ya?
Ben ne yapacağım ya? Geldiğimde böyleydi zaten.
Eminim Handan yapmıştır. Ben senin senden ayrılıyorum ya.
Ha?
Ben böyle adamla yapamam. Ben böyle sıçan adamla ne yapayım ya? Böyle sıçan adam dışarıda neler yapar kim bilir ya. Hadi bitti, ayrılıyorum. Kapandı.
Nil beni bununla burada bırakma lütfen. Dik duruşunu anlıyorum ama yanlış oluyor. Konuşuyor mu lan o? Merhaba dostum. Aynısı var. Efendi gibi konuştum anlamıyorsun. Siktirtme belamı. Siktir git lan. Öyle mi? Are you talking to me? Fucking talking to me. Evet, kimseyi almıyoruz bu tarafa. Kimseyi almıyoruz, uzaklaşalım. Olay saatini söyleyebilir misin? Tamam, bağırma bana. Handan'a haber verin. Hastayı kaybediyoruz. Allah kahretsin! Ne yapacağım şimdi ben?
Emir iyi misin?
Ah, takıldım.
İyi misin?
Hı hı. Tabii.
O ne?
Çoraplarım. Uzun yol geldik ya, kas katı olmuş. Ben de poşete koydum.
Ay aşk olsun, ben onu atarım makineye, getiririm bir dahaki buluşmamıza.
Emin ol o seviyede değiliz henüz.
Ay olur mu canım?
O seviyede değiliz henüz. Konuşuruz. Numaram sende var.
Ay ne kadar centilmen ya. Yıka şu çorabımı da demedi. Doğru yoldasın Nil. Aferin.
Vay bak ya. İki evin.
Utanmıyor musun? Bu ne? <laughs> Düdük.